Bugün de hiç müşteri gelmedi. Belki de bugün de müşteri sensindir.
Nasıl yani?
Bugün de ben kuaför olayım.
Tamam, kabul ediyorum. Artık gelecek misin?
Geldim geldim.
Ee, yıkama ne olacak peki?
Ben kesim tercih ediyorum. Of, kuaförlük de gerçekten zor işmiş. Hah, sonunda bitti.
Çok heyecanlıyım. Acaba ne olacak? <laughs>
Güzel mi?